Lezzetin rotasıyla sizleri buluşturalım. Şimdi evde en çok yaptığımız biliyorsunuz ki yemek. Ben kilo almışım herkes gibi. Yemek ve temizlik çok önemli bu süreçte bizim için. Süreyya Üzmez Lezzetin Rotası bizim için balıklı içli köfte tarifi verecek şimdi. Evdeyken kolları sıvayıp bence mutfağa girip yapabilirsiniz.
Hatay, Mardin, Antep derken aslında içli köfteyi Ankara'da yapacağız ama oradan biraz farklı. Etini çıkaracağız, içinden balık koyacağız. Lagos daha çok yakışır diye lagos balığını içine koyacağız. Biraz daha zahmetli gibi gözüküyor çünkü malzememiz biraz fazla. Süreyya Bey'in de gizli tarifleri biraz ekrana yansımış olacak. Böylece o lezzete erişmiş olacağız.
Şimdi insanların damak zevkinin alışmış olduğu lezzetler var. İçli köfteyi bu topraklarda sevmeyen yok. Beyaz etli balıklardan kıyma yapalım, ceviz koyalım, diğer bütün malzemeleri koyalım, bulgur kullanalım. Biz bunu daha önce denedik, müthiş sonuç aldık. Yani bütün tarifleri biz deneme yanılma yoluyla buluyoruz. Menüye koymadan önce genel kabul görecek mi diye belki halkımızı içli köftenin içine balık kıyması koyarak balığa alıştırabiliriz diye mutlu oluyoruz.
Çocuklar seviyor mu?
Çocuklar çok seviyor tabii.
Çünkü balıkla barıştıramadığımız bir kitle çocuklar.
Tabii tabii. Çocuklar bayılıyor tabii.
Neler var içerisinde?
Köftelik bulgurumuz var. Bir su bardağına yaklaşık yarım su bardağı kadar ıslattık. Suyumuz bir tık ılık olacak. İrmiğimiz var. Yumurtamız var. Biber salça tercih ettik. Burası hamurumuz. Daha sonra iç harcını hazırlayacağız. Biz lagos tercih ettik. İsteyen başka büyük beyaz etli balıkları tercih edebilir. Bir adet orta boy soğanımız, dövülmüş cevizimiz ve sarımsağımız var. Bu da iç harcımızı oluşturacak. Süt ve yumurtadan bir pane yapacağız. Normalde içli köftede böyle bir şey yok ama biz daha da lezzetli olsun istedik. Bu yüzden böyle bir yöntem tercih ettik. Şimdi malzemelerimizi karıştırıyorum. İç harcını hazırladıktan sonra sadece kapatıp kızartması kalacak. Hamurumuz dinlenirken de iç harcını hazırlayabiliriz.
Karmaşık gibi gözükse de aslında pratik. Önemli olan bir defa yapılışını görmek lazım.
Şimdi tavaya geçiyoruz.
Özellikle balık sevmeyenlerin vazgeçemeyeceği bir lezzetle buluşacağız. Şimdi aslında etle, kıymayla olan bir lezzeti balıkla birleştirdik ve o kızardı, sofraya geldi. Biraz sandal sefası gibi oldu ama
Evet. Kimse de bunun balıklı içli köfte olabileceğini aklına getirmez.
<laughs> söylemezsek ayırt edemezler.
Kesinlikle tabii kesinlikle.
Çok güzel olmuş.
Balık kokusunu almıyorsunuz ama müthiş bir lezzet. Kıymalı içli köftenin pabucunu dama atabilir mi? Bunu zaman gösterecek.
Bence atar.